Maalesef onun da çukuru bence elimi kul, hapkazım, gıyağılızım, o da tepkulüze <laughs> geçip ben içten bitseydim. Ben tercüme etmeye çalışacağım. Bu biraz önce e, konuşan e, 25 yaşındaki genç, progencimizin pro, konuştuğu gibi güzel, Türkçe konuş konuşamayacağım. Bu gençimiz İstanbul'da eğitim gördü. Bunlar zıtçı nöz uçtumun hakkı oldu. Dedim ya şu zı hadi göreceğim. Yıkışam değil ha. Abi gıtçıya dikçiden ne tabıcı yaz, ne pakucu Ne boyu üzere kes çıkarmayacağız. Konsolat için hadi gari zara. Atıcazi doğru kufa, Дибза, Дишха, Дишха Куртхуму Дегацов. Sanırım e, dünya tarihinden beri en acı dolu tarih, tarihlerden birisi bizim tarihimizdir. E, tarihimizde çok acı dolu yıllar, çok karanlık sayfalar da vardı, beyaz sayfalarımız da vardı. Fakat son 7-25 yılda yaz buluştuğumuz için mutluyuz, sevinçliyiz. Geleceğe umutla e, bakıyoruz. E, Tanrı sizleri korusun. İkası yüzyıla sana koyayım koca dinada mazao cevur <laughs> usul itikam çoğuy. Hadi ve kod mı karadın usul kuam çoğu. Ti karadın mi fıkaca mübdüşüm adika. Sokuma akvazı Türk karadın tam yıkapsavuşu zoğum. 120 yıl önce e, yaşanan Kafkas Rus savaşlarında yaşadığımız acı kaderimizden sonra bu topraklara e, gelen insanlarımızı e, bu ülke korumuş, sahip çıkmıştır. Teşekkür ediyoruz. И узре и та спозна су до неце одга шасар ја ухвала, а бе نس مکافټر ملارزلی فی اوخوري په یو غټنو شپ اوخوري زفوانو د زرب په هزارو ژونو خابز خمنه او د تفاوحافظ د افسوس تمه مسیج پستون ملحباتو مسیر له وجبه نه هم دی کوه څوک مین را سيچ خورم ده د زېرات او اجم یا اوخور تمام زره ځان سایه کوو مشه کو دو په خوښ کویږي تنظیم افسو او ژا son ıı, 23 yılda Dünya Çerkez Birliği'nin e, ıı, sonra bugün ıı, 16 tane ıı, bize üye ıı, kuruluşlarımız var. Bunların içerisinde ıı, en etkin ıı, çalışan ıı, kanatlarımızdan birisidir. E, Kafe bunun için bize ıı, sağladıkları katkıdan dolayıca, dolayı da son derece ıı, gururluyuz, ıı, seviniyoruz. Ayrıca son ıı,

tamam kuzat çapimi akarsınız bu ev kuzat. Ama Süren şam nova inam dede akıpın ve o artifal şu yapıcı Diharur, garur zathasan ve o sade dönmüş olan Suriyeli soydaşlarımızdan birkaç gün önce 61 aileye kuralları çekilerek ev verilmiştir. Daha önce de bir 23 aileye ev verilmişti. Onun dışında da e, pasportu olup da e, kendi imkanlarıyla ev almış e, soydaşlarımız da var. Fakat bundan sonra en önemli şey Suriye'den ayrılamayıp Suriye'de kalan e, kardeşlerimize yardım etmektir. Devasayı azun ama kuavu İngiliz'in Lord <laughs> Hamya Palat'ın yönetse o adıya kalsa bir tamadır safra kuavu ki tutsatı adıya okun. Yahdao, Olimpiyat'ın Yahdao,

Dünya Çerkez Birliği Başkanımız Zafro Kahalti Çerkez problemi, Soçi Olimpiyatları ve Kafkas Savaşları'nın bitişinin 150. yılı nedeniyle İngiltere'de Lordlar kamerasında bir konuşma yapmıştır. Bu nedenle de buraya katılamamıştır. Ben en son olarak Cumhurbaşkanımız Kanova Arsen'in dünya Çetkes Birliği Başkanı, Sapova Halkı'nın e, camdan, gönülden selamlarını size iletiyorum. E, belki tercüme konusunda çok iyi değilim. Bu konuda e, daha önce de çok şiddetli eleştirilere uğradım. E, eksik bir şey kalmışsa çoğunu zaten biliyorsunuz. E, teşekkür ederim.